Hepinize merhaba. Çiğdem tekniğiyle yazılmış Mercanlar isimli türküyü önce okuyup sonra flüt ile çalacağımız videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün notasını görelim. Notamızı ilk önce ben seslendiriyorum, sonrasında birlikte okuyacağız. Türkümüz içerisindeki tekrarlara lütfen dikkat edin. Re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, la, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, la, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol. Şimdi türkümüzü birlikte okuyoruz. Birlikte başlangıç için sayıyorum. Son, iki, üç, dört. Re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, la, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, la, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol. Şimdi türkümüzü çalalım. Türkümüze baktığımızda re, mi, fa, sol ve la seslerinin olduğunu görüyoruz. La sesini blok flütte elde etmek için arka delik kapalıyken önden iki deliği, sol için önden üç deliği, fa için önden dört deliği, mi için önden beş deliği, re için ise önden altı deliği kapatmamız gerekiyordu. Türkümüzü çalmaya başlamadan önce re, sol egzersizini göstermek istiyorum. Bunu çalışmak türkü içerisinde bize kolaylık sağlayacak.
Önemli olan üç parmağın aynı anda kapanıp aynı anda açılmasını sağlamak. Türkümüzün birinci, ikinci, üçüncü bölümlerini sizler için bir defa seslendiriyorum. Şimdi birlikte seslendirelim. Son, iki, üç, dört. Şimdi dönüşe dikkat ederek seslendirelim. Yani bu üç bölümü iki defa çalalım birbirinin arkasına. Son, iki, üç, dört. Şimdi dördüncü, beşinci ve altıncı bölümleri sizler için çalıyorum. Birlikte çalalım. Hazırız. Son, iki, üç, dört. Birlikte dört, beş ve altıncı bölümleri çift tekrar olarak seslendirelim. Hazırız. Son, iki, üç, dört. Türkümüzü sizler için dönüşlere dikkat ederek bir defa seslendiriyorum.
Şimdi türkümüzü birlikte dönüşlere dikkat ederek çift tekrar olarak çalalım. Birlikte başlangıç için sayıyorum. Son, iki, üç, dört. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.